Güneşli bir seyirli gününden herkese günaydın. 7. bölüm başlıyor. Biraz sizlere yürürken karşılaştığım manzaraları gösterelim. Şu evin manzarasına baksana. Çok samimi bir soru sormak istiyorum. Annesini arayıp da tekte ulaşabilen biri var mı acaba? Çok merak ediyorum ben. Bu konuyu çok... Benimki daha hiç telefonu yani tekte açtığını hiç hatırlamıyorum yani. Çantamda ne diye var diye sorarsınız büyük bir ihtimal. Arkadaşlar çantamda limon, mandalina, ıhlamur var. Buraya aşağı indireyim, birine vereceğim. Oy! Hava 10 numara. Bu kadar geldim. Bayağı yaklaştım şehre. Burası portakal ve mandalina ağacı. Burada portakallar sararmışken bizim orada sararmamış. Farkı görüyor musunuz? Biz şuradayız. Burada portakal sararmış, bizim orada sararmamış. Baksana. Limonlar da öyle. Limonlara baksana. Bizim hiç böyle değil. Yani nereden baksan bir 500 metre falan var. Arada. Enteresan. Çok fark ediyor yani. Yüksek kesimlerde zaten mandalina ve limon olmuyor. Babam ve yaşıtları bu yolu her gün inip çıktıkları için okula gidip geliyorlar. Her gün okula böyle gidip geliyorlardı. Onun için <laughs> hepsi ilkokul terk. Eskiden ben evden kaçardım. Köydeki evden. Halama giderdim. Halam şehir merkezinde otururdu. Kimse bilmezdi kaçtığımı. Annem anlardı 15 dakika sonra. Tam 15 dakika sonra halam arardı. 15 dakika içinde halamda olurdum yani. Köyden yürüyerek 15 dakika iniyorduk. Şimdi 20-25 dakika sürüyor. Yaşlandım bezi ya. Günaydın. Yine güneşli bir sabah. Güne başlıyoruz.
Bugün hava çok güzel. Harika bir hava var. Sefer Hoca köyde.
Buraya onlar. Nasıl diyeyim? Baltayı göster yeter.
Zıplatıyor hepten ya.
Baltayı yeter göster ya amcaoğlu. Balta. Uçuruyor ya.
Bildiğiniz üzere şimdi tam Trabzon hurması toplama kurutma zamanı. Ben de böyle bugün biraz hurma kurutacağım. Hadi başlayalım. Şimdi hurma ağacına çıkacağız. Elimde kuyuçam. Hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Haydi bakalım. Ulan ağaca çıkamayasın lan. Haydi. Pay edelim dertleri de. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muazzam. Hadi başlayalım. Karadeniz'de her ağaç, her farklı ağaçtan düşene bir şey oluyormuş. Umarım hurmadan düşene bir şey olmuyordur. Şimdi düşmeyelim ha buralar akşamlar. Bunun da biraz daha kırmızılaşmış olanı alacağız ki hepten hamlarını toplamayalım. O yüzden uzak dallara ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşırken düşmeyelim altlarına. Ha burada güzel bir tane gördüm. O ananın ağzı. Bunu yeruk herhalde.
Şş. Şuna baksana. Üf diyorum. Ben dedim daha bu hurma andalları inceli kırılır. Bakayım ha buralar mı da. Hava da var ya bugün muazzam güzel. Oh. Pay edelim dertleri, bir sana bir de bana. Bunu şimdi hepsini toplayayım ki daha bir şey edemedik. Bunu toplayayım. Ondan sonra bayağı sarardı ya. Baksana. Oh. Oh. Baksana. Bunlar kuruyacak şimdi. Asacağız bunları. Muazzam bir lezzet olacak. Pay edelim dertleri de. Edelim dertleri de.
Ve bugünlük hurma serüvenimiz bitti. Bir kuyuçadan bu kadar çıktı. <laughs> Oh, yorulduk. Gün de batmaya başladı artık. Herkese iyi akşamlar. Artık dağlar karlandı. Akşamları soğuk oluyor. Şu anda iyi bir rüzgar var. Böyle. Oh. Süper hava ya. Yaptığına bile karanlık bir yerden gidiyor. Beyik Irmağı'nın üstünden. Dozer de yeni çalışmış buralara. Gidiyoruz bakalım. Karanlıklardan.